Ahir zaman her taraf kirli. İşte görüyorsunuz piyasaları. Adam diyor ki ya, arılara güvenmiyoruz. Kendimiz bal yapıyoruz. Peygamberimiz buyurmuş, ahir zamanda önce bal bozulur. Burada iki mana var. Sahtekarlık. Ne katmıyorlar ki içine? İkinci bab da dergahlar, zaviyeler, şeyhler, feyze medar mekanları temsil eden insanlar bozulur. Mürşit manası alabora olur ve gider. Şimdi ticarete bak. Peygamberimiz buğday pazarına girdi, elini soktu, çıkarttı. Eli ıslandı. Meşhur bir hadis, sahih bir hadis. Aldatan bizden değildir. Aldatan bizden değildir. Sahabe sordu. Ya Resulallah, Müslüman korkak olabilir mi? Yani sahabede öyle bir yiğitlik, öyle bir hamiyet, öyle bir gayret var ki. Müslüman korkak olabilir mi? Peygamber buyurdu ki korkaklık bazı fıtratlara ilişebilir. Ya Resulallah, Müslüman cimri olabilir mi? Olmaması lazım. Peygamber buyuruyor ki bak, cimri cehenneme yakındır. Cömert cennete yakındır. Cömert bir mümin velev fasık dahi olsa cennete girer. Cömertlik büyük bir sıfat. Buyurdu ki bazı fıtratlarda da cimrilik olabilir. Üçüncü soru, Ya Resulallah, Müslüman yalan söyler mi? Peygamberimiz açık. Müslüman yalan söylemez. Müslüman yalan söylemez. Yalan lafzı kafirdir. Kafirin sıfatıdır.